Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Wolfteam Çar çekilişi yapıyoruz. Çarımızın ismi C. Elicia. Hediye kutusunda fazla bir şey yok. Envantere geçelim biz direkt. kırk iki günlük kasırga var. seksen yedi günlük T A K dokuz, otuz yedi günlük E T S R Amazon, Bora on iki iki yüz yirmi beş günlük, Uzas Mavi Ay seksen iki günlük. Bunlar falan var arkadaşlar. Benim en sevdiğim yer güç kısmı. Güç kısmında arkadaşlar bir tane güç sulu da açık. Efsane kurt dövmesi var on beş günlük. Duvar koşusu, kurt koruması. Mavi ay set var. Ondan sonra Yin Yang var. Yeşil dev dövmesi set var. Özel kurt yeteneği beş günlük var. Mavi kurt dövmesi var. Sırt bir günlük. Kaplan dövmesi var sırt altı günlük. Karakterlerde kırmızıda Bane var sıfır günlük. Bugün bitiyor. Mavide Hanna var bir günlük. Simon Bolivar var otuz bir günlük. Ekipmanda Bane'in seti var. Özelde isim renk değiştirme eşyası yüz yirmi altı gün. İkinci kurt mutasyonu yüz dokuz gün. Gelişim puanı elli dört gün. Bunu geçelim, o iş bir işe yaramaz. Bunlar var işte arkadaşlar. Şimdi bir oyun videosuna geçelim. İyi seyirler.